Evet, tekrar merhabalar. Bugün sizlere özel bir projeden bahsedeceğim. E, Dünya Kültür Mirasını üç D tarama projesi. Üç boyutlu tarayıcılar kullanılarak e, dünyadaki kültürel hazinelerin e, müzelerde yer alan olsun veya açık havada yer alan olsun e, taranması ve üç boyutlu dijital ortamlara aktarılması konusunda çalışan bir proje. Scan the World isimli bir proje. E, baş harflerini burada görüyoruz. S T W, Scan the World. E, yani dünyayı tarama projesi. E, proje my mini factory nokta com internet sitesinin yürüttüğü bir proje. E, site içerisinde bu projeye ayrı bir sayfa ayrılmış durumda. Hemen baktığımız zaman alt başlıklara Tribe dediği kabile, yani e, ücret karşılığında e, çalışan tasarımcılar, About hakkında sayfası, <clears throat> Stories ve Tutorials, e, dünya üzerindeki objelerin taranıp dijital ortama aktarılmasının e, hikayelerinin yer aldığı bölüm. Tüm koleksiyonun yer aldığı bir sayfa. Manifesto, neden bu işi yapıyorlar? Bunu açıklıyorlar. Katkıda bulunmanızı istiyorlar. Ve burada maddi destek istedikleri ve sık sorular sayfası ve ana sitenin ana sayfası. Evet, tüm koleksiyon bölümünde on iki bini aşkın obje var. Bunlar dünyanın çeşitli yerlerinden, müzelerden ve tarihi bölgelerden, sit alanlarından diyelim, taranma usulüyle oluşturulmuş objeler. Gerek fotogrametri, yani fotoğraf çekilerek, gerekse de lazerli tarayıcılarla oluşturulan bu objeler artık bu objeler ortadan kaldırılsa bile, bir şekilde kaybolsa bile, zamanla aşınıp yok olsalar bile dijital ortamda varlıklarını sürdürmeye devam edecekler. Ve istenildiğinde üç boyutlu yazıcılardan istenilen ebatlarda çıktısı alınarak tekrar e, replika olarak hayata geçirilebilecekler. E, bu yüzden site e, Metaverse'in tersi Meta Reverse diye e, kendilerini adlandırıyorlar. Yani e, mevcut objeleri dijital ortama, dijital ortamdan da gerçek obje haline dönüşmeyi sağladıkları için böyle bir tabir seçiyorlar. Sayfaları içerisinde bu açıklamaları ve özellikle burada manifesto kısmında bulabilirsiniz bu açıklamaları. İşin bir felsefi yönü de var.
E, ve buradaki arama kutusunda istediğiniz bir objenin, e, bildiğiniz bir tarihi eserin e, taraması var mı diye bakabilirsiniz. Mesela bakalım Bergama Müzesi ile ilgili var mı? Evet, Bergama Müzesi'nde yer alan rölyefler ve bazı heykellerin e, üç boyutlu dosyaları mevcut. Göründüğü üzere epeyce de bir varmış. E, biliyorsunuz Bergama <clears throat> sunağı ülkemizde İzmir Bergama'dan e, Almanya'nın Berlin şehrine taşındı komplesi. İnanılmaz bir olay ama evet bu yaşandı. E, neredeyse bir şehir, tarihi bir şehri e, Türkiye'den Almanya'ya taşıdılar. Bunların tabii ki bir tarihi sorumluluğu var. Çok büyük bir tarihi miras. Ee, burada görüyoruz bunları. Ee, ve Scan the World'un en ilginç parçalarından birisi Rosetta taşı. Bu taş e, Mısır yazılarının çözülmesinde kullanılan taş. Eski Mısır yazıtları bu taş sayesinde çözüldü. Fransız dil bilimci Champollion bu taşı bularak üzerindeki yazılardan hareketle ve diğer bulduğu yazıları eşleştirerek, tabirleri eşleştirerek Mısır hieroglif dilini tamamen çözdü. Artık bu yazıların ne anlattığı okunabiliyor, anlaşılabiliyor. Ve burada bu taşın üç boyutlu taraması mevcut. Ee, ister, istenirse yazdırılabilir. Dünya tarihi açısından çok önemli bir taş. Evet, burada da aynı sayfa zaten. Ee, ve bir diğer ilginç obje de on üçüncü yüzyıl Orta Çağı'nda Lewis satranç takımı, Lewis adamları satranç takımı. Ee, Orta Çağ'da çok meşhur olan bir satranç takımı ve e, dünyaca ünlü e, müzayede firmaları tarafından satışı yapılıyor. E, Sotheby's, Christie's gibi çok büyük miktarlarda ücretlere satılıyor. Fakat burada üç boyutlu taraması olduğu için e, biz bunları evdeki yazıcımızla bile yazdırıp kullanabiliriz. E, böyle kültürel miraslara erişim konusunda büyük kolaylık sağlıyor üç boyutlu tarama ve yazdırma işlemi. Burada Scan the World projesinin e, Google Arts ve Culture e, sayfalarıyla e, oluşturduğu ortak bir sayfa var. Google projenin önemine binaen bir sayfa oluşturmuş ve burada objeleri buradan da ulaşabiliyorsunuz. İngiltere merkezli bir web sitesi olduğu için My Mini Factory e, British Museum'dan birçok parça var. E, Türkiye'den var, Avrupa'nın önemli müzelerinden parçalar var. Dolayısıyla Google'un Arts and Culture, yani sanat ve kültür sayfaları için önemli bir kaynak teşkil ediyor. Ve biz e, katkıda da bulunabiliyoruz. E, Contribute kısmında neler yapabileceğimiz, hangi tarama araçlarını kullanabileceğimiz ve hikayesini, hikayemizi nasıl dillendirebileceğimiz konusunda yardım eden bir sayfa var. Fakat bunun haricinde bu e, Beholder Vision tarama, optik tarama e, yazılımı ve Trnio yine aynı şekilde fotogrametri, optik tarama yazılımı haricinde benim sizlere önerebileceğim Kiri Engine diye başka bir yazılım var. Çok daha başarılı buluyorum bunu. E, telefonlarımızı kasmıyor e, ve ücretsiz olarak da kullanabiliyoruz. Fakat detaylı bir gösterim için aylık iki yüz lira gibi ortalama bir ücrete e, full özelliklerini açabiliyoruz. Çok daha detaylı e, sonuçlar elde edebiliriz e, Kiri Engine sayesinde. iPhone ve Android uygulamaları mevcut. Burada da Kiri Engine orijinal web sitesi ve açıklamaları yer alıyor. Türkiye'nin de önemli bir tarihi olduğunu biliyoruz. Tarihi geçmiş olduğunu biliyoruz bu toprakların. Scan the World projesi içerisinde yer almasını sağlayabilirsiniz. E, şu anda Türkiye'den çok fazla e, bir veri akışı yok. E, belki arkadaşlar bu şekilde eserlerimizi kaçırmazlar da dijital dosyalarını barındırırlar ellerinde diyoruz. Tabii ki işin şaka yönü. Ve e, şunu belirtmek istiyorum. E, videolarımda daldan dala atlıyoruz gibi duruyor. Fakat e, tek amacımız kişisel üretim yapabilmek, dijital e, veriyi kullanabilmek ve kişisel ekonomik bağımsızlığımızı oluşturarak e, kendi yaşamımızı kendi kendimize yeter bir vaziyette devam ettirmeyi amaçlıyoruz. Bu konuda çeşitli konu başlıkları mevcut. Ama en önemlisi e, atamızın bize çizdiği yol, e, bağımsızlık benim karakterimdir demiş ve bu bağımsızlığın ilk adımı ekonomik bağımsızlık e, sağlamaktan geçiyor. E, bunu da kendi çabalarımızla nasıl oluşturabiliriz? Freelancerlık olsun, tasarım olsun veya çeşitli online gelir kaynakları olsun. Bu konularda da videolar yapacağım. Kafamız karışmasın. Tabii ki Atatürk'ümüze dair paylaşımlarda bulunacağım ve bulunmaya da devam ediyorum. Ee, görüşmek üzere.